Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on iki Nisan iki bin yirmi dört Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da enflasyon son üç yılın en düşük seviyesine indi. yüzde iki nokta iki olarak açıklandı. Fiyatlar da düşmeye başladı. Enerji ve gıda fiyatlarında iki ay üst üste indirim oldu, az da olsa. Ancak bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Fiyatlar iki bin on beşten bu yana ilk kez önceki yıla göre daha ucuz. Örneğin meyve sebze fiyatları yüzde yirmi azaldı. Ancak o kadar yükselmişti ki hala yüksek. Diğer taraftan tüm göstergeler olumlu değil ekonomide. Şirket iflasları rekor tazeledi. Mart ayında bin iki yüz doksan yedi şirket iflas etti. Geçen senenin aynı dönemine göre yüzde otuz beş daha yüksek. Hatta iflas kayıtlarının tutulmaya başlandığı iki bin on altıdan bu yana en yüksek rakam. İlginç bir yasa çıktı. Kendi kaderini tayin hakkı yasası. bir Kasım iki bin yirmi dörtten itibaren herkes yılda bir kez cinsiyetini değiştirebilecek. Artık cinsiyet ve isim değiştirmek kolaylaşıyor. Eskiden iki sağlık raporu gerekiyordu. Şimdi sadece tek bir beyanla bu gerçekleştirilebilecek. Ancak bir defa değiştirdiniz, sonra beğenmediniz, yeniden değiştireyim dediniz. O zaman bir yıl beklemeniz gerekiyor. Allah'tan kadın erkek emeklilikleri aynı yaşta, İsviçre'de farklıydı ve bu yüzden bir erkek cinsiyetini kadın olarak değiştirmişti. C D U, C S U, A F D ve Sahra Wagenknecht bu yasaya sert şekilde karşı çıktılar. Meclis bugün bir yasa daha kabul etti. İsim yasası. Buna göre çocuklar artık anne ve babalarının soyadları farklıysa aynı anda hem annelerinin hem de babalarının soyadlarını alabilecekler. İki soyadları olacak. Mevcut durumda sadece birinin soyadını alabiliyorlar. İki soyadını alan çocuk evlendiğinde üçüncü bir soyadını ise alamayacak. En fazla iki soyadı kullanılabilecek. Yasanın iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayından itibaren geçerli olması planlanıyor. Bugün kabul edilen bir diğer yasada mültecilere nakit para yerine ödeme kartı verilmesine yönelikti. Anlaşma sağlandı bu konuda. Önümüzdeki süreçte mültecilere yapılan yardımın bir kısmı nakit olarak yapılabilecek, ancak büyük çoğunluğu için bir ödeme kartı verilecek. Dünyanın en gereksiz yasaları da bunlar olabilir. Şimdi insanlar bu kartları satacaklar. Suç oranı yükselecek. Politikacılarımız maalesef hayattan kopuk. Almanya'nın en gereksiz sorunu da bugün çıkarılan bu yasayla çözülmüş oldu. Çocuk sahibi olma yaşı yükseliyor. Nüfus Araştırmaları Enstitüsü verilerine göre erkekler doksanlı yılların başında ortalama otuz bir yaşında baba oluyorlardı. Ancak geçen sene bu ortalama otuz dört nokta yediye yükseldi. Ulaştırma Bakanı iklim koruma yasası kabul edilmezse hafta sonları otomobil sürüş yasağının gündeme geleceğini söyledi. Koalisyon ortaklarına bir mektup yazdı ve yasaya destek verilmesini istedi. Aksi halde dramatik sonuçlar doğabilir ifadesini kullandı.
Pazartesi günü de radar maratonu başlayacak. on beş yirmi bir Nisan tarihleri arasında Avrupa'da hız haftası var. Özellikle on dokuz Nisan'da radarlara dikkat, her köşe başına radar kuracaklar. Bavyera'da bir evi temizleyen yardım görevlisi demans hastası olan kadına ait yirmi sekiz bin sekiz yüz avro buldu. Parayı kadının oğluna teslim etti. Dürüst insanlar her yerde hala varlar. Bavyera'da üniversitelerdeki sömestr ücreti dört yüz beş yüz avro civarında, ancak iki bin yirmi beş yılından itibaren Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkeler için, üçüncü ülkeler için Türkiye gibi yaklaşık beş bin avro olacak. Aslında bizim Ankara Anlaşması'ndan doğan özel haklarımız var. Bu düzenlemenin hemen mahkemeye taşınması lazım. Umarım yetkililer bu konuyla vakit bulup ilgilenirler. Havalar ısınmaya devam ediyor. Hafta sonu ülke genelinde açık ve on sekiz yirmi sekiz derece arasında olacak. Güneşli bir hava bizi bekliyor. Almanya bu hafta Avrupa'nın en güneşli ülkesi oluyor. Güney Avrupa ülkelerinde sağanak yağış beklentisi var çünkü. Hollanda'da Selefilere ait bir merkezde Müslüman olmayanlara ancak nefret duyabiliriz diyen bir öğretmen hakkında soruşturma başlatıldı. beş yaşındaki çocuklara eğitim veriliyor burada. Yahudiler ve cinsel yönelimi farklı olanlar kötüdür denmiş. Bizim dinimizde bunlara yer yok. Bizim dinimiz hoşgörü dini. Senin dinin sana, benim dinim bana anlayışına sahip. Biz ayrımcılığa en çok uğrayan toplumların başında geliyoruz. Başka toplumlara, kültürlere, inançlara ayrımcılık yapmak bize gerçekten hiç yakışmaz. yüz yıldır devam eden İsviçre ile Hollanda arasındaki tren seferleri de sona erecek. Doğrudan seferler sona erecek. Deutsche Bahn artık seferleri Münih aktarmalı yapacağını duyurdu. Kuzey Denizi'nden Alplere ulaşan en uzun hatlardan biriydi bu. İstanbul'daki beş yüz T otobüsü gibiydi. Üstünde güneş batmayan hatlar yazık oldu. Fransa'da da olimpiyat heyecanı var. Hazırlıklar sürüyor. Yaz aylarında büyük güvenlik önlemleri alınacak. Q R kodu olmayanlar Paris'e giremeyecekler. IŞİD Fransa'yı tehdit etti. Güvenlik önlemleri bu nedenle en üst seviyelere çıkarıldı. WhatsApp uygulaması İngiltere'de yaş sınırını on üçe indirince yepyeni bir tartışma başladı. Bu konuyu şirketlerle değil çocuklarla halletmek lazım. Sosyal medya çünkü bıçak gibi. Ekmek de kesebilirsin, birini de öldürebilirsin. Tamamen yasaklanması da iyi olmuyor. Ancak sosyal medya üstünden çocukların istismar edilmesi, radikal görüşlere kapılmaları da an meselesi. Belçika'da bir çocuk terör tehdidi nedeniyle tutuklandı. otuza yakın okula saldırı düzenleneceğine dair elektronik postalar göndermiş. Belki de sadece dersten kaçmak için yapmıştır. Ama son dönemde on üç on dört yaşlarındaki çocuklar o kadar çok radikalleştiler ki Almanya'da da bir dizi çocuğa operasyon yapıldı. Her şey olabilir. İsviçre'de belediyeye ait konutlarda kira anlaşmazlığı çıktı. Belediye üç odalı dairede en az iki kişi yaşamalı ve gelirler de brüt kiranın altı katını geçemez şartı koydu. Bu şartlara uymayanlar evden çıkarılacaklar. Kiracıların yarısı şartlara uymadığı için Zürih'te dava açtı. Mahkeme altı odalı bir evde yaşayan yaşlı bir kadını haklı buldu.
Avusturya'da yeni bir dolandırıcılık yöntemi var. Hükümet adına elektronik postalar gönderilmeye başlandı. Ödeme almak için buraya bilgilerinizi girin diyorlar. Devlet kolay kolay geri ödeme yapmaz. Yapsa da zaten bunu elektronik postayla yapmaz, mektupla yapar. Dikkatli olmamız lazım. Tirol bölgesinde ise çığ düştü. üç Hollandalı turist maalesef hayatını kaybetti. Havalar aniden ısınınca çığ tehlikesi de artıyor. Hollanda'dan Avusturya'ya tatile gidiyorsun. Paran var, sağlığın yerinde, zamanın var, ne kadar güzel. Ama çığ düşüyor ve ölüyorsun. Kader, her an her şey olabilir. Bu yüzden hemen mutlu olmamız lazım. Hemen, şimdi, acilen, ileride değil, maaşa zam gelsin öyle değil, ev alalım öyle değil. Müdür olunca, terfi edince, çocuklar büyüyünce, emekli olup Türkiye'ye yerleşince hiç değil, bu video bitince bile değil. Hemen, şu anda. Ve o kadar kolay mı? O kadar kolay. Yüzlerce bilim insanı bu konuyu araştırdı. Buldukları sonuç aynı. Mutluluk dönemsel ama öznel bir şey. Mutlu olmak isteyen her şartta olabiliyor. Toplama kamplarında bile hayata tutunan, mutlu olan çok insan vardı. Jennifer Moss mutluluk sis gibidir diyor. Uzaktan bakarsanız yoğun ve bütün halde görülür. Yanına yaklaştıkça dağılır. Etrafınızı sarmış olsa bile onu artık seçemezsiniz. Dikkat etmek lazım. Etrafına bakıp gerçekleri görenler mutlu olabilir. Algılarla hareket edenler olamaz. İnsanların algıları çok kolay değişiyor çünkü. Londra'da bir yazar eğlence olsun diye internete bir restoran sitesi açmıştı. Aslında böyle bir restoran hiç yoktu. Farazi bir şey. Adını da kulübe koydu. Yemek fotoğrafları çekti, paylaştı ama hiç yemek yapmıyordu. Arkadaşlarından restoran sitelerine girip olmayan restoran hakkında yorum yapmalarını istedi. Kısa sürede Londra'nın en iyi restoranları arasına girdi. İşin garibi bir süre insan hiç olmayan bu restoranda ne kadar güzel yemekler yediklerine dair yorumlar yazmaya başlamıştı. İş ciddiye binince telefonlar gelmeye başladı. Her arayana da doluyuz diyordu çünkü restoran yoktu. altı ay boyunca hiç yerimiz yok. Öyle olunca restoranın ünü arttıkça arttı. Sonunda bu işi bir adım daha ileri götürmeye karar verdi ve rezervasyon aldı. Evinin bahçesine birkaç tane masa sandalye koydu. Gelenlere de marketten aldığı dondurulmuş yemekleri mikrodalgada ısıtıp servis etti. Sonuç, herkes çok memnun kaldı. Burası gerçekten de Londra'nın en iyi restoranıydı. Bütün yorumlar istisnasız pozitifti ve herkes bu çok pahalı olan ama çok iyi olan restorandan o kadar memnun kaldı ki olağanüstü bir deneyim yaşadı. Mesele bu algıların, rutinin, bize dayatılan bu çemberin dışına çıkabiliyor muyuz, çıkamıyor muyuz? Ümit Yaşar diyor ya, bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar, sonra yürümesini, konuşmasını, büyümesini ve zaman ilerliyor. Bu defa para kazanmasını, kanunlara saygı göstermesini, insanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra ölümü bekleniyor insanoğlunun. Güneş çoktan doğdu, uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrılmadık. Hoşça kalın.
Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.